Delikanlı oğlan. He. He. Ne olacak ola küldür küldür resim çekeceğiz. Attık işene tadımızı neye dolattık işte ma. Ben kardeşime dışarı söylüyorum ne oldu, nasıl oldu ola diyor. Ama landılar muhakkak ki diyor, film çekiciler dedi şey ya, kızına Gülcan, Gülcan, Gülcan. Ama Gülcan ki hep benim yanımda dururdu, pazar önünde otururken hep yanıma gelirlerdi, dururlardı. Onlar nasıllardı? Kardeşim, kadar alayım kardeşim. Kardeşime bir şey olmaydı Allah. Allah sen bilin Allah'ım. Kardeşime bir şey olmasın Allah. Allah her acıyı gördüm. Bacı acısı gördüm. O ciğer, ciğer acısı gördüm. Oradan yiyen acısı gördüm. Hepsini gördüm. Heh. Allah kardeşimi esirgesin. Kurban olduğum Allah. Kardeşimin acısını gösterme Allah. Cemi cümleyle Allah. Cemi cümleyle. Cemi cümlenin hastalarını hep şifalar ver Allah. İki biraz da kardeşime ver. Bu Allah etmeyin. Benim hiç halim yok konuşacak döndü. Hiç konuşacak halim yok döndü. Bacıma ne kadar acıştım Fadime, nasıl görünüyor, nasıl konuşuyor, nasıl kadın alayım bacım. Nasıl konuşuyor bacım, o sağ aynı, sağ gibi. Sağ gibi aynı. Hatınımı ara kadar hastanana döndü. Hatınıma yangal torun kızım, hatınıma alaya torunlarıma alaya yangal kız, alaya yangal, alayına kurban olayım, alayına. Alayına Allah acısını göstermesin hepsini. Allah cemi cümleyle Allah. Kardeşim yolu et Allah. Allah Allah kurban olduğum Allah kardeşimi yolu et Allah. İyileşit kardeşim. Yüzünü görmediğim kardeşim. Yıllardır görmem kardeşim. Yıllardır görmem kardeşim. Allah'ım. Vah. He. Yok döndü. Babacım da yangal kızı. Bacım dahi yangal kızsam söylesem hiç kusuruma kalmaz Gülbiyaz. Hiç kusuruma kalmaz. Gelir çıkar yazın yana geleceğim abla diyecek yanında dururum diyor. Ben de gel kadın alayım bacım gel dedim gel dedim gel. Gel.
Vay. Yemek yiyeyim ana dedi baksana. Evet. Erkan'ım gidiyor hele gurbetlere kadar alayım Erkan'ım. Gurbetlere gidiyor. Erkan'ımın hele bir kızı var. Oy, büyük baban ne diye gelir sarılır. Büyük baban ne diye gelir sarılır, ben öper sarılır. Fatih de aynı. Onların şeyini aldım küçük küçük. Resimlerini aldım onları. E, bakarım resimlerine kızım. Gelin de Aytan'ım eline ne geçtiyse bana öyle hizmet etti Aytan'ım. E, bacımın kızı yan kal, Aytan'ım yan kal. E, yeter döndü. Ettiydi. Anama selam söyle baba, anneanneme dedi sana. He. Atalay'ım da satı buraya geldi, konuştuk, ettik, sarıldık, öpüştük. Çocuklarının yanına gitti Ankara'ya Atalay'ım da. Ah Filiz'im de öyle kızım, hep işi öyle. Hatınım da yangan. Selda telefon eder, Semra telefon eder. Oradan kimi? Şey, şey, şey eder. Ne? Selma eder. Satınım öte köye gelince yanıma geldi ana diye sarılıyor, öpüyor, sarılıyor, öpüyor hatınım. He, yeterimi de gördüm. Tarhanım da geldi, yeter de geldi. Şey de geldi. Büyük oğlanın adı ne? Çocuklarıyla hep geldiler. He, geldiler. Şey de geldi. Şeye görmedim, Tarhan'ımın kızıyla hanımı yiyordu. Onlar baba, babası, babası gidiyormuş şey, Tarhan'ımla. Öyle kardeşini aldım. Şeydir, ah. Hanım oturdu hatun dedi baba. Onun dedi ömür evi sağsa dedi, bir şey olmaz ömür evi bitirse ne gelir elinden hatun dedi bana. Nasıl avradı yani ona çok acıştım dön. Çok acıştım ona çok. Filiz'le de konuştuk akşamına, Filiz'le de var. Filiz'le de konuştuk.